Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Yeni bölümdeyiz. Faslun, fasıl. Hangi konuda? Fi tasrifil ef'alis sahihati. Sahih fiillerin sarfları, çekimleri konusunda yeni bir bölümdeyiz. İlk dersimizde, emsile dersimizden hatırlarsanız nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarate, nasarne şeklinde mesela maziyi, yensur, yensurani, yensurune, tensuru, tensurani, yensurne şeklinde muzariyi çekiyorduk. Şimdi bunlarla ilgili açıklama yapacak. Bu da parantez içerisinde bir başlık dağıtmış. Neyi bahsediyor? Adedül vücuhi. Yani bu yönlerin adetlerini bildirecek burada. Şundan üç tane, şundan dört tane şeklinde. Nasıl yönlermiş bunlar? Elleti yetasarrafu aleyha. Onun üzerinde çekimler olur. Neylerin çekimleri olur? Siyagul ef'ali vel esmai. Fiillerin ve isimlerin kendisi üzerinde çekimlerin olduğu yönlerin sayısını verecek. Yani diyecek ki mesela işte mazi, yani bunun gaybi üç tane, işte müfret olur, tesniye olur, cemi olur filan. Evet, anlatacak zaten, başlayalım. Mesela yatasarraful mazi, yani mazi çekilir, çekimi olur. Vel müstakbelu, müstakbel yani gelecek, mazi geçmiş. Vel emru emir, şunu yap bunu et. Vel nehyu yasak, şunu yapma etme. Emri bil ma'ruf, nehyi anil münker diyoruz. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Ama bunların neyleri? Minel ma'rufi vel meçhuli. Yani ister malum olsun, ister meçhul olsun. İster hani Nasara yardım etti, Nusira yardım olundu. İkisi. O şekilde de olsun. Bunların çekimleri ala erbaate aşara veçhen. Tam on dört vecih yön üzeredir. Selâsetun lil gaybi. Bunlardan üç tanesi gayip müzekker içindir. Bakın nasara, nasara, nasaru. Değil mi? O erkek yardım etti, o iki erkek yardım ettiler, o erkekler yardım ettiler. Dolayısıyla gayip erkek üç tane. Ve selâsetun lil gaibeti. Üç tanesi de dişil. Müennes. Bakalım. Nasarat, nasarata, nasarne gibi. O kadın yardım etti, o iki kadın yardım etti, o kadınlar yardım ettiler. Fark etmez. Bakın müstakbel dedi. Muzarisi de böyle. Ve selâsetun lil muhatabi. Şimdi üç tanesi de muhatap için ama müzekker erkek. Nasarta, nasartume, nasartum. Yani sen erkek yardım ettin, siz iki erkek yardım ettiniz, siz erkekler de yardım ettiniz. Bunlar da muhatap oldu. Ve selâsetun lil muhatabeti. Üç tanesi de müennes muhatap oldu. Yani nasarti, nasartume, nasartunne. Sen kadın yardım ettin, siz iki kadın yardım ettiniz, siz kadınlar yardım ettiniz. Dolayısıyla bu da üç tane. Ve veçhani lil mütekellim. Bir de mütekellim vahde dediğimiz ene var değil mi? Ene. Yalnız burada dikkat ederseniz raculen kâne ev imraeten. İster erkek olsun, ister kadın olsun fark etmiyor burada. Yani müzekkerlik, müenneslik yok. Çünkü benden bahsediyor. Ben dediği zaman kadın da ben der, erkek de ben der. Gayra, bunun dışında ennehu la ye'til veçhani İki yön, yani burada iki yön gelmez. Ne için? Lil mütekellimi, bu mütekellim vahde için. Fil ma'rufi, malumda, minel emri ve nehyi. Yani emir ve nehide maruf, malum olan siga konusunda nefs mütekellim vahdenin yönleri gelmez. Yani kalkıp da mesela ben yap, ben yapma filan denmez. Burada malumunu kastediyor. Vel fa'ilu, peki fail nedir? Yetasarrafu ala aşarati evcuhin. Bakın bu da on vecih üzere, on yön, şekil. Vecih yüz demek, yön demek, şekil demek. E, bu yönlerde farklı şekillerde kullanılabiliyor. on yön üzere tasarrufta bulunulur. Yani failin on yönü, on şekli var. Minha onlardan cem'ul müzekkeri, cemi müzekker olan erba'atu elfazin, dört lafızdır. Lafızlardan dört tanesidir. Bakın dört lafız. Ve cem'ul müennesi, müennesi ise lafzani, iki tanedir. Tabi burada altı oldu. Dikkat ederseniz müfret ve müenneslerini saymadı. Hem erkek için hem de dişil için, müennes için olan müfret ve müzekkerleri de hesaba katarsak onlar da dört tane. Dolayısıyla on tane yapıyor. Yani örnek verelim. Nasirun diyoruz mesela, yardım eden erkek. Nasirani, iki yardım eden erkek. Nasirune, yardım eden erkekler. Bir de bunun cemi müzekkeri dört tane dedi ya. Nussarun, Nussarun, bir de Nasaratunu var. Yani bunu mesela küffarun, kafirun, kafirani, kafirune cemisi. Bu ceminin bir üç tane daha var eki. Onunla beraber dört oluyor. Mesela küffarun, küffarun, keferatun. Bunlar da yine ismi fail kalıpları. Cemi müenneste de böyle bir durum var. Onun da iki tane oluyor. Ne diyoruz? Mesela nasiratun, nasiratani, nasiratun, nevasiru. Onun cemisi de o şekilde geliyor. Bu şekilde on tane oluyor. Vel mef'ulu. Peki mef'ul nasıl? Yetasarrafu ala sab'ati evcuhin. Bak. Bu da yedi vecih yön üzere çekilir. Çekimi olur. Minhe bunlardan cem'ül müzekker lafzani. Bunda cem müzekkeri iki tanedir. Ve cem'ül müennesi lafzun vahidun. Bunları zaten daha önce emsile dersinden çekmiştik. Oralara da müracaat edilebilir. Bunun cem müennesi ise bir tanedir. Dikkat ederseniz yine müfret müennesi saymadı. Dolayısıyla burada iki tane dedi. Burada bir, üç. Onlar da dört yapıyor zaten. Müfret müennes hem müzekkerin hem müennesin. Dolayısıyla yedi tane oluyor.
Bunun da örneğini verirsek hatırlayalım neydi? Mansurun, bakın mef'ulun kalıbında. Mensurun, mensurani, mensurune. E, cem müzekkeri iki tane dedi. Bir de ne geliyor bunun? Menasiru şeklinde geliyor. Müennesinde ise sonra bir tane tey merbuta getiriyoruz. Mensuratun, mensuratani, mensuratun. Bak bu şekilde geliyor. Şimdi nunu tekit el müşeddedetu vel muhaffefetu. Hem şeddeli hem muhaffef. Yani bazen şeddeli bir şekilde gelecek nun. Bazen de sadece cezimli bir şekilde gelecek. Bunu meşhur hadisimiz Letuftahannel Konstantiniye, hani o İstanbul Konstantiniye mutlaka fetholacaktır sözünde geçtiği üzere. Orada da mesela şeddeli bir şekilde gelmiş. Bak letuftahanne. Mesela orada letuftahan deseydi, orada nunu muhaffef yapsaydı, yani cezimli söyleseydi yine tekit nunu olurdu. Tabi şeddeli olunca daha da kuvvetli oluyor. Bakın diyor ki nunu tekidül müşeddedetu. Yani burada şey, şeddeli nun ama aynı zamanda tekit ifade ediyor. Mutlaka olacak. Mutlaka bu iş mutlaka gerçekleşir. Ne olur bu? Tedhulu ala cemi'il muzari'i vel emri vel nehyi. Bütün muzari, emir, neyi hepsine gelir ama ne olanların minel ma'rufi vel meçhul. Maruf olsun, meçhul olsun fark etmiyormuş. Malum veya meçhul. Bütün emir, nehi ve muzarilere giriyor. Zaten letuftahanne orada fetholunacaktır derken meçhul. Veya fark etmez, biz bunu malum olarak da kullanabiliriz. Vel muhaffefetu. Peki bu cezimli olan nasıl geliyormuş? Kezer ki aynı şekilde. Yani o da muzari, emir, nehi, maruf, meçhul hepsine geliyor. Gayra, ama bunun bir istisnası var demek. Neymiş o? Enneha o la tedhulu. Girmez. Neye girmez? Fit tesniyeti ve cem'il müennes. Cem müennese ve tesniyeye ikile girmiyormuş. Bunun dışındakilere kullanabiliyoruz. Peki vel muhaffefetu. Muhaffefetu. Nedir bu? Sakinetu. Sakindir. Yani letuftahan. Bakın orada nunu sakin okuduk. Cezimli okuduk. Letuftahanne dediğim zaman ise orada şeddeli. Letus'elünne diyor mesela. Değil mi? Tekasür suresinde. Letus'elünne. Bak. Letus'elün deseydi sakin olacak. Vel müşeddedetu. Bunun şeddelisi ne olur? Meftuhatun. Fethalıdır. İlla fit tesniyeti ve cem'il müennes. Ancak tesniye ve cem'il müenneste değişir. Fe inneha orada nedir? Meksuratun fihima. Burada artık ikisi kesralı bir şekilde gelirler. Nasıl olur bunun tesniyesi? Ona örnek verelim. Mesela yansurani dersin. Normalde yansurunne diyordun. Bunun kesralısına ise yansurani dersin tesniyede. Cemi müennesinde ise yansurnani şeklinde söylersin. Yansurnani. Evet.
Evet. Ve ma kablehuma dedik. Yani bu ikisinden öncesi derken neyi kastediyor? Nunu muhaffefe ile nunu müşeddededen önce gelen harften bahsedecek şimdi. Letuftahanne dedik veya letuftahan dedik ya. O nundan önce gelen harf. Nedir? Meksuratun, kesralıdır. Nerede? Fil vahidetil hadirati. Yani vahide derken müfret, hadıra emir. Yalnız burada müennesi kastediyor. Evet, biz bunu mesela çekerken müfret müennes hazıra, karşımızdaki kadına emir veriyoruz. O sırada unsurinne dersiniz. Unsurinne. Bakın orada R kesralı oldu. Eğer karşınızdaki fi cemi'il müzekker, cemi müzekkerse yani erkek ve çoğulsa o zaman mazmumun. Bakın ve mazmumun fi cemi'il müzekker, cem'il müzekker. Cemi müzekker ise mazmum. Yani unsurunne. Bir burada değişiyor unsurunne. Bir de burada değişiyor unsurinne ve meftuhun fil bevaki. Geri kalanlarda ise hepsi nedir? Fethalıdır. Ne gibi mesela? Liyansuranne, liyansuranni, liyansurunne, litansuranne, litansuranni, liyansurnani, unsuranne, unsuranni, unsurunne, unsurinne, unsurani, unsurnani. Evet, bunları zaten devamında verecek büyük ihtimalle. Biz şimdiden sadece birer giriş yapmış olduk. Derseniz burada kalalım. Bunun teorik altyapısını oluşturmuş olduk. Bir sonraki dersimizde bu anlattığımız, bahsettiğimiz şeylerin örneklerini vereceğiz. O dersimize bekleriz. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın. Selametle Allah'a emanet olun.